Herkese merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Ali ile birlikte Brookhaven'da bir gün boyunca her şey mor yapacağız.
Evet.
Bu arada Lila...
Bu arada yeni güncelleme gelmiş.
Evet. Bu arada Lila da mor sayılıyor. Yani bir tonu sonuçta.
Hı hı.
Evet, önce evlerimizi almaktan başlıyoruz. Benim aklımda bir ev var.
Ben yeni güncellenmiş evi almayacağım.
Biz baktık eve.
Yani çok hoşuma gitmedi.
Evet, benim de. Yani
Göstereceğim aslında.
ranza falan vardı. Normal yatak odası falan yoktu. İşte bu yüzden sevmedik.
Yani böyle okul yurdu gibi bir şeye benziyor.
Evet, yani bizim çok hoşumuza gitmedi ama siz beğenebilirsiniz belki.
Belki. Şu evi alacağım ben.
Ben evi bulamıyorum şu an.
Bu arada bu
Her zaman aldığım ev nereye gitmiş? Heh, burada. Bu arada arkadaşlar ben bu evi kullanıyorum. Bence güzel bir ev. Evet, hemen mor yapalım.
durun bu. Evet, mor yaptım. Bu biraz açık mor ama lila böyle. Yani lilanın tonları da var. Ben böyle seçtim.
Ben de her zamanki.
Zeynep de daha açık seçti. Ben onu tutturamadım. Tutturmak çok istiyorum. Tutturdum.
Evet. Şimdi kıyafetlerimizi yapacağız.
Yani ondan birazcık daha koyu yaptım.
Mor kıyafetlerimizi.
Evet. Ben hemen kuaföre uğramam gerekiyor.
Arkadaşlar benim normal kıyafetimdeki şeylerim, eşyalarım zaten mor normal avatarımdaki.
Çünkü
O yüzden ben onları giyeceğim. Brookhaven'da bulamayabilirsiniz belki bunları.
evet, ben de ne giyeceğim şu anda belirlemedim.
Şöyle kalsın, saçsız görüntü hoşuma gitti.
Evet, ben şöyle giyiniyorum şu anda.
Ben de üstümü hazırlıyorum.
Hemen bakalım bakalım neler varmış.
Mor olarak alt.
Bir saniye arkadaşlar.
Mor alt bulamıyorum. Mor alt.
Arkadaşlar faremi çıkaramıyorum ama. Fare mor değilsin. Çıkman lazım. Arkadaşlar farem çıkmıyor. Mecburen faremle gezineceğim.
Evet, ben şu an
Ben hazırım.
mor şey yaptım. Mor güzel bir saç arıyorum. Tamam. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ben saçımın detayına kadar girdim.
Farkındayım, saçlarım mor değil. Bilerek böyle yaptım. Güzel mor saç bulamadım. O yüzden kuaföre gidip boyatmaya karar verdim.
Ben kuaförde boyattım çünkü Brookhaven'da mor çok saç seçeneği yok.
Evet, şöyle hemen
Evet. De ben de Zeynep'e eşlik edeyim.
gidip mor yapalım. Şöyle bir mor tonu. Ha. Arabamızda mor kullanıyoruz tabii ki. Yani bisikletimize hemen gidelim.
Sen onu denk getiriyorsun. Ben hiç denk getiremiyorum.
Bir saniye. Buradan inmeyelim ya. Şuradan inelim. Ben artık her şeyimi mor yaptığım için Brookhaven'da alıştım mor tonunu bulmaya.
Ya yakalamıştım ama kaybettim.
Daha önce her şey sarı yapmıştık arkadaşlar. Şimdi de her şey mor yapıyoruz. Favori rengimiz.
Bu arada ikimizin de en sevdiği renk mor.
Evet. Geldim.
Ben bir tonunu ayarlamayı
Aa, bisiklet. <laughs>
geliyorum.
Hop. Ben şu an şeydeyim, kuafördeyim, seni bekliyorum.
Ben boyattım saçımı. Ya benim bir renk şeyi bozuldu. Pembe kaldı. Bir hemen şey yapacağım.
Tamam.
Bu arada bisiklet de yeni gelmiş güncellemeyle.
Hı hı.
Benim şey bozuldu. Renk şeyini yapamıyorum. Bu pembe olacak maalesef.
Evet, saçımı boyatıyorum şu anda.
Renk
Bakalım nasıl bir şey dönüşecek. Aa, <laughs> Bence çok güzel oldu.
Benim daha koyu oldu.
Bence çok güzel oldu. Ben bu saçı böyle kullanırım. Çok güzel.
Bir dakika, ben de ayarlayabilir miyim acaba? O tür bir renk.
Bakalım.
Bakalım. Yani pembe oldu ama bu.
Bence güzel. Neyse şimdi hadi gidelim.
Pembe oldu. Şöyle yapalım. Bence pembe ile karışık mor.
<laughs> Gel.
Çünkü
Şimdi gidelim arabamız. Bir arabayla gidelim bu sefer de. Şöyle mor, zaten kendiliğinden mor bir araba var.
tamam. Ben de senin yanına oturayım. <laughs>
Gidelim mor yiyecek yiyelim.
Gidiyoruz.
Evet, bir yemek yememiz gerekiyor.
Aynen, bakalım mor kafeye gidelim. Bakalım mor yiyecek pek bulabileceğimizi zannetmiyorum.
Ben de.
Ama
Hop, geldim bak.
mor yiyecek yok ama şunun bazı yerleri mor diye ondan şey yapacağım, alacağım, içeceğim.
Şimdi tamam, bir bakayım.
Çünkü mor bir şey yok.
Aslında şu içecek var mor. Şu an yeşil gözüküyor ama normali mor.
Gelin dışarıda gösterelim size, bakın.
Evet.
Mor.
Hop şöyle.
Aa, beni bekle.
Şöyle şuraya oturalım, burada yiyelim.
Evet, içelim, yiyelim.
İçelim yani. Arkadaşlar
Sonra mor bir alan bulalım.
mor bir yiyecek yok şeyde.
Evet.
Maalesef. O yüzden içecek var. Bir de dondurma yerine bakalım mı? Dondurma yerinde olabilir güzel bir.
Evet. Dondurma yeri de mor.
Orada mor bir şey olabilir.
Evet.
Yemek yemedik ama tatlı yiyoruz.
Buraya oturacağım. Her neyse oturamadım. Her neyse bizi görenler diyecek ki bunlar ne yapıyorlar?
<laughs>
Renk challenge yapıyoruz.
Dondurmacıyı bulalım.
Yeni evi de gösterirdik ya. Mor yapanlar olması lazım. Mor bir yaptıysa o evlerden. Baktım ki hiç kimse, biri mor yapmış.
Bence bunları deftere yapıştır, sıcaktan kalkıyorlar yatakta.
Evet, gidiyoruz.
Dondurmacıya
Dondurmacı da zaten mor.
geldik. Dondurmacı doluymuş. Al bebişim yazıyor. Bunlar da yeşil challenge yapıyor sanırım.
<laughs> Merhabalar. Bakalım.
Merhaba.
Mor dondurma.
Mor dondurma yok.
Birthday cake bir...
Şu bir de kekin içinde mor var, onu alalım.
Evet. İçinde biraz mor var.
Şöyle bir de fotoğraf çekilelim şurada.
Gel. Evet, her renk challenge'da fotoğraf alıyoruz.
O şeyini üçüncü şey yapsana dondurmanı.
Aldım.
Ben de çekeceğim de gözükmüyor.
Hop, bir saniye. Hemen şöyle kırp yapıyorum.
Tamam, ben de çektim.
Bazı yerlerini.
Belki profil resmi yaparız. Bakalım başka morda neler var.
Kaydet. Dondurmam bitmedi benim. <laughs> Dur. Evet arkadaşlar. Çok kahvaltı.
Şu Happy Birthday yerinde şey var mı bakalım, mor bir şey.
Burada mor oyun var mı bakalım? Mor oyun.
Aa, düşüyor.
Mor bir şurası var. Buraya çıkamayız yani.
Burası var. Bir tek bu yer var. Yani yere yapmışlar.
Evet, başka şimdi ne yapsak?
Her neyse bakalım bakalım.
Profilimizi yaptık. Bir şeyler yedik.
Bakalım markette mor bir şeyler var mı?
Marketten mor alışveriş yapalım. Zip.
Markette mor bir şey maalesef ki yok.
Arkadaşlar mor biraz şey var.
Çiçeği mor yapabiliyor muyuz?
Gazoz var ama arkadaşlar.
Çiçeği mor yapamıyoruz ama pembe yapabiliyoruz size kocaman çiçeklerimi.
<laughs> Şu gazozu alalım bari.
Geçiyorum. I love you.
<laughs> I love you too. Sinema yerine gidelim. Orası mor gibi. Işıktan dolayı.
Geliyorum Zeynep'in arabasıyla.
Evet, burası movies yeri de şöyle
Geldim. Sinema salonu bakalım. Burada pek mor bir şey olacağını sanmıyorum.
ışıkları Mira mor ama.
Gelin bakın, burada makyaj yapma şeyi var.
Işıkları gel. Ben sinemaya giriyorum şu an arkadaşlar. Yerler morumsu bir renk gördüğünüz gibi. Biraz lacivert gibi.
Her neyse yukarı kata çıkacağım.
Ama gel sinemaya girelim. Sinema izleyelim.
Ben şu an sinema yerindeyim.
Balon alalım. Balon mor rengi gelene kadar benim balonum mor, şansıma bak.
Ben şu an şeydeyim. Neredesin? Gel.
Geldim. Benim balonum mor.
Gel. Buralarda mor sayılır.
Çok.
O yüzden burada sinema izleyebiliriz. Heh.
Evet bakın.
Evet. Mor içecek de alıyoruz.
Benim balonum var mor mor.
Hmm. Oo, zombi olmuş. Ne olmuş? Sinema izliyoruz şu anda.
Ölmüş o.
Kıyım.
Bu arada bu yeri merak ediyorsanız ben Brookhaven'da kendi kanalımda video yayınladım bu yerin nerede olduğunu. Orada görebilirsiniz.
Telefonla konuşuyor. Ne konuşuyorsunuz bakalım? Aman.
Evet.
Gidiyorlar. Bir yere giriyorlar.
Burası neresi? Bu yeri de biliyoruz.
Geliyor. Hı hı.
Göstermiştim ben yine.
Ben de biliyorum hala beni de götürdü oralara. Tamam, bitti. En başa döndük. Hadi gidelim.
Sen de balon alsana mor renge gelene kadar şey yap.
Bence eve gidelim.
Evet, ben balonumu da aldım, evet gidiyorum.
Gel. Evet, ne yaptık?
Tepeye oturacağım bu sefer. Millet bizi görsün Brookhaven halkı.
<laughs> Eve gidiyoruz. Şimdi ne yaptık dışarıda mor olarak? Bir saniye arkadaşlar, şurada sarı biri var.
Bugün renk challenge oluyordur. Ona bir gidip bakalım.
Pankart çıkartmıştı.
Nereye gidiyor? Ne yazıyor?
Abone ol, like at.
Abone ol, like at.
Subliminal arkadaşlar, size mesaj geliyor <laughs> evrenden şu anda resmen.
Evet.
Abone olun, like atın.
Evet. Evet, abone olun, like atın.
Bu arada tamamen tamamen şansa.
Bekle beni Zeynep. Tesadüf, tesadüf. Hiç biz bir şey yapmadık. Cidden ayarlamadık. Zaten server'a yeni girdi sanırım.
<laughs> Şu an böyle bir şans, bir şaşırdım. Bakın, evim.
Aynen ama keşke mor olsaymışsın. Mor olsan tam olurdu.
Aynen. Ev şu an kaç? 21'ler burası. Uf. Uzak.
Bizim ev, benim evim ev 14.
Bence gel şey yapalım. Direkt teleportlanalım evlerimize. Evet. Mor evime bu geçen sefer senin evine gelmiştik sanırım.
Aa, benim evim şey olmuş. Siyah olmuş, hemen düzeltmeliyim.
Bu sefer geçen sefer Alya'nın evine gelmiştik. Bu sefer de benim evime geliyoruz.
Evet.
Kapımı aç. Ha.
Gidiyoruz. Zeynep'in evinde mor gördüğünüz gibi her şey.
Evet, duvarlar mor yapabildiğim kadar yaptım. Bu kadar mor oluyor.
Evet, yani bu tam mor değil, lila.
Aynen.
Halılarımız bile lila.
Şimdi ne yapalım? Şimdi bir üst değişikliği yapalım bence. Mor pijamalar.
Tamam. Ben gideceğim kendi evime.
Hı hı.
Görünmesin. Çünkü görünürse olmaz. Perdelerimi de kapatıyorum. Bakmasın hiç kimse.
<laughs> Evet, sürpriz yapıyor şu an. Bu bir cepte kalsın şu an buldum. Bana güzel bir şey bulabilirsem bunu kullanmam. Çok kötü.
Ben bir tane buldum. Saçımı da rengini değiştireceğim saçımın da.
Neredeydi o?
Ben kahvenin yolunu tutuyorum. Kafeye gidiyorum. Saçımı da şey yapacağım.
Ben saçımın rengini çok beğendim. Normalde de böyle kullanabilirim.
Ben yeni bir saç kullandım. Ondan dolayı.
Tam mor olmasa da üstü bunu bulabildim arkadaşlar. Ya, bence bu iyi. Bakalım başka morla ne yapabiliriz?
Bekleyin, geliyorum, ben oraya geleceğim.
Bugün morla neler yaptık? Morla dondurma yedik. Bir şeyler içtik.
Bekleyin, ben de geliyorum.
Saçımızı falan boyattık.
Zeynep'in evine ışınlanacağım şimdi.
Film izledik.
Gel Zeynep ne yapıyor?
Bence iyi bir gündü.
Kapıyı aç. Selam.
Selam. Şimdi ne yapabiliriz?
Ben tam bir şey oldum.
Bence bugün bu kadar yeter.
Aynen. Mor yataklarımızda mışıl mışıl uyuyacağız.
Evet, mor yataklarımız olmasa da mor duvarlı odaların mor yatakları gibi.
Ben burada yatacağım da bunun şeyi mor değil.
Ama halısı mor arkadaşlar ya, bence o sayılabilir.
O zaman ben de Zeynep'le aynı yatakta yatarım.
<laughs> Evet.
Peki onun şeyi morsa Zeynep'in de şeyi mor değil. Her neyse bence bu kadar yeterli. Gördünüz.
Dur seni roommate yapayım.
Evet, yatıyoruz.
Bugün biraz çok güzel bir şeyler bulamadık yiyecek için ama.
Roommate yapayım. Haydi iyi geceler.
Evet, bugün yiyecek için çok güzel şeyler bulamasak da bence güzel bir gündü. Tek renk challenge'ları seviyorsanız like atmayı unutmayın videolarımıza lütfen. Bugünlük bu kadardı. Hepinize güle güle.